Hello! Bugün sizlerle o çok meşhur Pastel Summer Collection Aura serisinin kargosunu açıyoruz. Paketi hiç açmadım daha beraber açarız diye. Ve ne yolladıklarını bilmiyorum. Seri bu arada stoklarda kalmamış. Ben sadece beğendiğim renkleri aldım. 3 al 2 öde vardı. Bir de ayrıyetten ilk siparişinizde pastel.com'da indirim olduğu için 500 lira gibi bir fiyata aldım. Dolce Bella diye bir parfüm tester yollamışlar. Show Your Magic Gloss'larından bir tester yollamışlar. Show by Pastel'den Cover Perfect bir concealer tester yollamışlar. SPF 30 içeriyormuş. Light Rose rengi gelmiş. Gerçekten bu kadar tester yollamaları ve Pastel Lab'in bir reklamını yollamışlar. Pastel Lab markasından haberim yoktu açıkçası. İyi olmuş bunu yollamaları. Özellikle Sleeping Mask var burada ve onu gerçekten çok merak ettim. Çünkü dudaklar için bir uyku maskesi. İlk oje rengimiz Live. İkinci rengimiz ise Kind. Bunun içinde hafif simler var. Sand rengi. Buna bayıldım. Hem simli hem altın rengi. Şu beyaz ojeleri ben çok seviyorum. Aynı zamanda holografik yansımaları var. Tabii ki serinin patlayan rengi Aura'mız var. Yine holografik, aynı zamanda da mor renk. Bliss rengimiz var. Ben yazın böyle pembe ojeler sürmeye bayılıyorum. Çok güzeller bence. Yine hayran olduğum bir renk. Büyük ihtimalle bu seriden en çok pembe ve bu rengi kullanırım diye düşünüyorum. Love rengi. Şöyle çok canlı, aynı zamanda da çok pembe alt tonlu bir kırmızı. Son rengimiz de Glow. Bu da çok tatlı somon pembesi gibi simli, yine simli bir pembe. Koleksiyonun 8 rengini 526 lira gibi bir fiyata aldım. Bence çok çok uyguna geldi. Aynı zamanda da pastel.com'dan ilk defa alışveriş yapmış oldum ve ben çok memnun kaldım. Oje serisine gelirsek, oje serisini beraber tek tek swatchlayacağız, tek tek inceleyeceğiz. Sırayla paylaşacağım hesabımda. O yüzden ne yapıyoruz? Beni takip etmeyi ve video beğenmeyi unutmuyoruz.